Hocam nesh meselesini bu konuda nasıl değerlendiriyorsunuz?
Nesih sonradan gelen hüküm önceki hükmü kaldırmasıdır. Nesih yani bazı hükümler Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ilk geldiği dönemlerde varmış. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sonradan Allah'ın o hükümleri nesih ettiğini belirtmiştir. Allah'ın dini sonradan tamamlanmıştır. Yani Allah'ın dini tamamlandıktan sonra hiçbir nesh vakası artık yoktur. Bu ayet işte El-Maide suresinin 3. ayeti El-yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum ni'meti dedikten sonra Allah Subhanahu Teala hiçbir yeni hüküm indirmemiş ve hiçbir eski hükmü nesh etmiş değildir. Yani din tamamlandıktan sonra hiçbir hüküm nesh edilmemiş ondan sonra. Ama ondan önce nesh olayı olmuştur, sabittir. Hem Kur'an'da hem sünnette nesh sabittir. Alimler de bu hususta ittifak içindedirler.
Hocam bu recim ayetiyle alakalı hani yeryüzünde bozgun çıkartanların cezaları, kolları, bacakları çapraz kesilmeleri, öldürülmeleri ve asılmaları ayetiyle recimi eşleştirebilir miyiz? Yoksa açık bir ayet yok bu konuda.
Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetinde racim vakayı tekrarlanmıştır. Sahih senetlerle sabit olmuştur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetinde sabit olması yeterlidir. Onun için yani illa Kur'an'da olmadığı için inkar edilmesi doğru bir söz değildir. Yani biz geçen derslerde bu meseleyi geniş geniş bir şekilde ele almıştık. Allah Subhanahu ve Teala'nın şeriatının tamamını Kur'an'da toplamış değildir. Kur'an bazı meseleleri sünnete atfetmiştir. Ayrıca racim meselesi zaten ilk başta Kur'an'da vardı. Sonra da lafzı olarak Kur'an'dan nesh edildi. Ama hüküm olarak devam etti. Ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayatında birkaç kere racim etmiştir. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in vefatından sonra da sahabeler racim etmişlerdir. Bu da ispat ediyor ki racim hüküm olarak nesh edilmiş değildir.
Ya mesela dediniz ya, aslında recim ayeti vardı, kaldırıldı. Bunu ben anlayamıyorum yani. Mesela bu başka yerlerde de dinledim. Yani var olan bir ayet nasıl Kur'an'dan çıkartılır?
Nesh edilmiştir. Nesh türleri vardır. Lafızın neshi ve hükmün devam etmesi veya hükümün neshi, lafzın devam etmesi. Mesela Kur'an'da bazı ayetler var. Lafzı devam ediyor ama hükmü nesh edilmiş. Mesela Allah Subhanahu ve Teala diyor ki fuhuş işleyen, yani zina işleyen veya işte livata işleyen onları evde hapsedin. Ta ölene kadar onları evlerinde hapsedin. Ayette bu geçiyor.
Bu ayetin hükmü nesh edilmiştir. Sonra celd ayetleri inmiştir. Değil mi? Bu şekilde bu hüküm nesh edilmiştir ama ayet lafzı devam ediyor. Bazı ayetler hem lafzı hem de hükmü nesh edilmiştir ve bazı ayetler lafzı nesh edilmiştir ama hükmü devam etmiştir. İşte bu ayet Allah Teala'nın söyledi. Eşşeyhu ve şeyhatu izâ zenaya fercumuhumel bette. Böyle bir ayet vardı Kur'an'da. Eşşeyhu ve şeyhatu izâ zenaya fercumuhuma elbette. Yani evli erkek veya evli kadın zina ederlerse mutlaka onları recmediniz. Öyle bir ayet metni vardı. Sabittir. Sahih sünnette sabittir.
Böyle bir ayet var mı hocam?
Yok, şimdi kaldırıldı. O ayet kaldırıldı. Tamamen Kur'an'ın lafızlarından kaldırdı ama hükmü sürdürüldü.
Var olan bir ayet kaldırıldı diyorsun. Hangi dönem kim? Hazreti Osman mı bunu çıkardı?
Yok, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem döneminde, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in emriyle şunu yazın, şunu silin diyor.
Bak, hocam bak, sünnetteki peygamberin uygulamasını anlıyorum ama ben böyle bir ayetin varken Kur'an'dan çıkarıldığını ben anlayamıyorum yani. Anlayamıyorum hocam, aklım almıyor bunu yani.
Olabilir yani biraz usulü mesele.
Bak yani sen, ben dedim ki ben de şöyle anladım mesela.
Hı.
Yeryüzünde bozgunluk çıkartanlar kolları bacakları çapraz kesilmeleri, asılmaları, öldürmeleri. Şimdi dört şahit de sünnette diyor, dört tane şahit görecek değil mi hocam? Nasıl görecek? Nasıl bir sahne düşünün? Çok özür dilerim. Şu ulus meydanın ortasında evli insanlar herkesin gözü önünde bunu açıkça yapıyor. Yani bu nasıl bir sahne biliyor musunuz? Benim şahsi görüşüm. Yani hayvandan daha şart. Yani hani bir kuduz köpek yani kudurmuştur ya. Böyle bir sahne geliyor aklıma. Bunları anlıyorum ama
Yok, o şart değil. Birisi gelip de itiraf eder. Der ki, birisi der ki ben zina yaptım.
ha, itiraf anlıyorum tamam.
Evlidir. Birisi evli geldi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanına, dedi ki ya Resulallah ben zina yaptım. Ben Allah'ın haddini uygula. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem recim etmekle emretti. Tanıklara gerek yok. Kendisi itiraf ediyor. Diyor ki ben Resulullah, ey Resulullah, tamam.
İtiraf anlıyorum tamam.
4 tane şahit ihtiyacı var.
Dört tane şahit nasıl olur mesela?
Şimdi
Röntgencilik yasak. Tecessüs yasak.
evet.
İnsanların gizli hallerini rastlamak haram. Bak, bu kadar şey birleştirdiğimizde bu çok yani ekstrem bir şey olacak.
Evet.
İnanın hani zaten internette görüyoruz ya hani hayvandan 10 katta artık diyorlar ya şöyle şöyle oldu parkta bilmem ne.
Zor bir, yani gerçekleşmesi zor bir vaka.
Öyle bir sahne olursa sanki bunun karşılığı ben böyle bir ayet gibi buldum ama yani ama açık konuşayım böyle bir ayet Kur'an'da görünmüyor.
Evet. Hangi ayet?
Recim ayetini ben Kur'an'da görmek sünnette var.
Recim ayeti sünnette var. Recim ayeti. Tabi. Recim Kur'an'da böyle bir ayet vardır diye nesh edildiğine dair sabit, sahih sünnette sabittir.
Ama hocam sünnette
Şeyh ve şeyhatu izâ zenaya fercumuhum elbette. O Kur'an'da bir ayetti. Allah Subhanahu Teala zinanın diğer ayetleri getirince, evet, ondan sonra o ayeti Kur'an'dan nas olarak kaldırıldı ama uygulaması Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatında ve vefatından sonra sahabeler bunu uygulamıştır. Onun için İslam alimleri icma'la racim hükmünü benimsemişlerdir.
İmtihan olsun diye insanlara, değil mi? Burada bir hikmet var yani, değil mi?
Tabii ki bir hikmet vardır.
Yani bazı insanlar buna böyle hani farklı yaklaşıyor işte.
Evet.
Böyle olmamalı vesaire.
Belki bazı insanların ilk Kur'an'ı okuyunca bunu reddedip de içlerine sıkıntı doğmasın diye Allah Teala bir teltif olarak nesh etmiş olabilir, metin olarak, lafız olarak, ama hüküm olarak belirlemiştir. Bir de bilmiş ki Allah Subhanahu Teala birçok insan bunu kaldıramayacak, inkar edecek. O zaman Kur'an ayetini inkar edip de direkt kafir olacağına biraz teville şüpheye yol bırakıp da insanlara merhamet olarak yapmış olabilir. Bu Allah'ın yapmışsa bir hikmeti var. Bizden gereken teslimiyat. Allah Subhanahu Teala ayette ne diyor? Allah Teala diyor ki ayette bir ayeti kaldırıp da onun yerine başka bir ayet koyarsak müşrikler buna itiraz ederler diyor. Allah Subhanahu ve Teala مَا نَنْسَخْ مِنْ آيَةٍ اَوْ نُنْسِهَا نَأْتِ بِخَيْرٍ مِنْهَا اَوْ مِثْلِهَا diyor Allah Teala ayette. Diyor ki herhangi bir ayeti silersek diyor ayette ve başka bir ayeti yerine koyarsak diyor onun benzeri veya daha iyisini getirmiş oluruz diyor Allah Subhanahu Teala. Bu nesih meselesi Kur'an'da da zikredilmiştir ve sünnet de bunu ikrar etmiştir ve alimler üzerine ittifak etmiştir. Ne akla ne mantığa aykırı olan hiçbir yönü yoktur. Allah Subhanahu ve Teala mülkünde istediği kararı, istediği hükmü, istediği vakit alır, istediği süreye kadar sürdürür ve istediği zaman kaldırır, başkasını yerine koyar.
İşte akılla yaklaşan insanlar diyor ki bu bir eksikliktir diyor. Buna nasıl bir cevap verelim ki bunun böyle olmadığını mutmain olsunlar yani. Bunun böyle olmadığını. Teslimiyet için onlarda bir
Şimdi aslında akılla yaklaşmak değil bu. Akılla yaklaşmak ne demektir? Şimdi akıl kelimesi kavramıyla ilgili inşallah 2 ders, 3 ders sonra dersimiz olacak. Akıl ne demektir? Yani biri diyor ki ben akılla yaklaşıyorum. Böyle çıkıyor benim önümde. Değil mi? Şimdi bakacağız birkaç ders sonra inşallah. Bu meseleyi çok geniş konuşacağım için şimdi bu meseleye girmek istemiyorum. Akıl kavramı ne anlama gelir? İslam dininde akılın yeri neredir? Akıl İslam dininde delil midir, delil değil midir? İnsanların aklıma aykırıdır, akıl buna aykırıdır demesi ne zaman doğru olur, ne zaman doğru değil olur? Bunların hepsine ince detaylı bir şekilde gireceğiz. Bunların hepsi usulü meseledir. İslam'ın usul ilminde bu meselelerin hepsi çözülmüştür. Ama sıkıntı insanlar bunlara başvurup da bu ilimleri elde etmeden önce hızlı bir şekilde bu meselede karar almasıdır veya acele ederek bunlara şey etmesidir.
Hocam zaten kişinin aklı yaşadıklarıyla doğru orantılı olarak göreceli bir şekilde değişebilir yani. Herkesin yetişme tarzına, karakterine göre aklı farklı yorumlar yapar. Burada da tamamen aklı esas aldığımızda farklı farklı yaşantı veyahut da teviller olacaktır.
Bırak herkesin, aynı insanın farklı vakitlerde
Tabii duygusal yoğunluğuna göre bile değişebilir yani.
sabah bir karar alırsın, akşam ne kadar hata ettim dersin. Değil mi? Sabah aldığın karar aklınla değil miydi? Aklınla diyorsun. Akşamdaki karar tam tersi değil mi? Senin de kararın farklı, öteki de kararı. Hangisi akıldır? İşte akıl nedir? Onu araştıracağız beraber. Akıl senin, onun, bunun düşündüğü müdür? Yoksa akıl başka bir şey midir? Akıl İslam dininde, yani sana özet vereyim, akıl İslam dininde kesin bir delildir. Ama hangi akıl? Onu inşallah biraz şöyle teşvik olsun diye bunu söylüyorum. Yani akıl İslam dininde kesin Kur'an'ın gücünde bir delildir. Bunda da alimlerin arasında ihtilaf yoktur. Ama hangi akıl? Birbiriyle çelişen akıllar mıdır yoksa başka bir şey midir? Onu inşallah gelecek derslerde
Aynı şekilde böyle yaklaşamaz mıyız? El kesme çok vahşice görünebilir. O zaman bu ayetlerde gizleyelim gibi anlaşılmaz mı o zaman da yani? Evlinin öldürülmesiyle hırsızın elini kesmesi arasında çok fark göremiyorum yani.
Kur'an.
Mesela biz bunu yeni Müslüman olmuş insanlara anlatmayız ama bunu da gizlemenin bir mantığı yok. Kur'an'da açık ayet mesela. Öyle kesilir yani.
Biz hiçbir şey, dinimizde hiçbir şey gizlemeyiz.
Ha, bunu da tevil edemeyiz yani. Diyebilir miyiz?
Hiç de tevil edemeyiz, gizlemeyiz.
Kardeşim yok. Yani çıktı ya bir hoca.
Utanacağımız hiçbir şey yoktur.
Hırsızın elini hırsızlıktan kesmektedir. O el kesmek değildir mesela.
Evet.
Açıkça ayet var. Hırsızın eli kesilir.
Tabii, tabii. Recimden de utanmayız, ondan da utanmayız.
Yok yani.
Açıkça dinimizi herkese bildiririz. Ama bir insanı davet ederken hangi hususla başlarız o mesele. Yani o bizim için. Ama dinimiz tamamen belirlenmiştir. Hükümleri belirlenmiştir. Geçen Faruk Beşer güzel bir yazı yazmıştı. Demişti ki şimdi gidin bakın recim hükmüne. Recim hükmü birkaç yerde uygulanmıştır. Bütün dünya o insan hakları falan harekete geçmiştir. Dedi ki gidin bakın elektrikle insanları öldürmek, Amerika'da idam. Gördünüz mü siz elektrikle nasıl insan öldürülüyor? Korkunç bir manzara. Bakın isterseniz internete girin. Elektrikle idam nasıl olduğunu. Korkunç bir manzara. Amerika yapıyor mu bunu? Yapıyor. Kimsenin ağzı açılıyor mu dünyada?
Açılmıyor değil mi? Niye? Çünkü Amerika güçlüdür. Onun için zaten İslam bu tür hükümleri güçlendikten sonra ortaya koymuştur. Yani yeryüzünde egemen olup da artık karşısına dikilebilecek bir güce geldikten sonra bunu uygulamıştır. Şer'i siyaset meselelerinde zaten bu meselelerden bahsediyoruz. Bu hükmü uygulamaya almıştır. Güçlü hükümler uygulamak için belirli bir güç sahibi olman gerektirebiliyor. O dilleri keser. Etrafındaki insanlar dilleri keser. Çirkince işlenen bir suç kesinlikle güzel, güllü bir cezayla karşılanmayacak yani herhalde, değil mi? Şimdi insanı mahkum etmek 20 yıl hapiste, biriniz 20 yıl 10 yıl hapiste kalmışsa bilir ki hapisin 10 sene 20 yıl hapiste kalmak ne anlamına geliyor. Nice insanlar hapiste kalmasını intiharı tercih etmiştir. Biliyorsunuz bunu değil mi? Hapsin şiddetinden kaldıramadığı için intiharı, ölmeyi tercih etmiştir. Değil mi? Ceza kesinlikle insanın aşkına göre, seçtiğine göre olmayacaktır. Suçun çirkinliği derecesinde bir çirkin bir ceza görecektir. Şimdi bir insanı sen hiçbir şey yapmaksızın alıp da 10 sene hapse atarsan çirkin bir iş değil mi? Hem de nasıl bir çirkin bir iştir değil mi? Ama bu çirkin işi yaptığı bir çirkin bir iş karşılığında olunca ne oluyor? Çirkine karşı çirkin oluyor değil mi? Allah Subhanahu ve Teala diyor ki وَمَكَرُوا وَمَكَرَ اللّٰهِ. Tuzak kurdular diyor ve Allah onlara tuzak kurdu. Şimdi tuzak kurmak çirkin bir şey değil mi? Çirkin bir şeydir aslında. Ama çirkin bir şeye karşı olunca çirkin olmuyor. Onun için Allah Teala diyor ki tuzak kurdular, o da tuzak kurdu. Recim cezası bir evli kadın veya evli erkek başka kadınla zina yapmasıyla kadar çirkinliği karşılıyor demek ki. Allah Teala bunu ona ceza olarak ortaya koymuştur. Evet, müstehcendir. Yani bir insan, sen bir insanın kılıçla kafasının kesilmesini görmek ister misin? İstemezsin. İdam iple asılıp da boğulup da ölmesini ister misin? Çirkin bir manzara mı? Çirkin bir manzara. Ama hak ettiği bir suç karşılığında olunca bizim için farklı. O zaman güzel bir şey oluyor. Kötü bir şey olmuyor bizim için.
Bir de çirkinlik de hocam mesela bu olayı yaşayan kişi için çok da çirkin değil aslında. O çünkü orada mesela içi yanıyor. Belki yani idam cezası almış kişi. Yani o olayla birebir muhatap olan kişi o cezayı görmek ister. Hatta ona çirkin de gelmez, gayet güzel gelir yani.
Evet. Aynen.
Hatta o çirkin dediğimiz cezayı vermesek bu defa kişi kendi adaletine başvurmaya kalkıyor işte. Yani günümüzde bu toplumda.
Tabii. Kaos. Onun için der ki el katlu efna lil katl. Ölümü engelleyen ölüm diyorlar buna. Şimdi bir kasas ya birisi gelip de birini öldürdü. Değil mi? Sen de gelip de katili öldürüyorsun. Bu diğer ölümleri engelleyen bir ölümdür. Burada ölüm yaşayış için kullanılıyor. Onun için Allah ayette ne diyor? وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاتٌ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ. Ey akıl sahipleri diyor. Kasasla sizin için bir hayat vardır.
Yani bu ölüm olan kasasla size bir hayat vardır diyor Allah Teala. Yani sizin hayatınızı sağlayacak bir ölümdür diyor. Onun için biz mutlaka Allah'ın emrine teslimiyet göstermemiz lazım. Kesinlikle. Allah Teala insanı yaratmış ve onu ne durdurur onu biliyor. Biliyor ki evli bir erkek eğer hanımıyla yetinmeyip de başkasının hanımına veya kadına tecavüz edecek veya zina yapacak bir adım atıyorsa demek ki bunu durduracak tek bir yöntem vardır, o da recimdir. Allah Teala bunu bilmiştir ve ona göre bunu yapmıştır. Çünkü insanlar ne olduğunu biliyor. اَفَلَا يَعْلَمُ مَنْ خَلَقَ وَهُوَ اللَّطِيفُ الْخَبِيرُ. Allah Teala bilmez mi diyor, yarattığı nedir diyor. En ince şeyi bilen ve hibret ve ilim sahibi olan Allah Teala diyor. Bilmez mi yarattığını, ne hak eder ne hak etmez? Şimdi bir makineyi, bir aleti, bir cep telefonunu kullanma tarzını en iyi bilen kimdir? Onu üreten değil mi? Üretmiştir çünkü bilir nasıl kullanılır, nasıl kullanılmaz. Şimdi biz bunu görüyoruz hayatta. Peki Allah Teala bizi yarattığımıza inanacağız. Sonra valla bize verdiği şu cezayı beğenmiyoruz diyeceğiz. Verdiği cezayı Allah Teala vermişse, sen de inanıyorsan bu Allah Teala'nın her şeyi bilir ve bizi yarattı, o zaman inanman lazım. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.